Evet arkadaşlar, bu videoyu ikinci çekişim. Selamun aleyküm diyeyim ilk önce. European War'a devam ediyoruz. Dediğim gibi Debrecen almaya gittim ve Debrecen'i aldım. Süper. Düşman ordusunu yavaş yavaş Avusturya'yı gerileteceğim. Ruslar da burada sorun yaratıyor. Kiestem kentini almam lazım. Evet, deniz savaşını biz kazandık bir gemiyle. Ordumuzun gemilerini şuraya alalım. Osmanlı gemilerini. Tamam. Bir konfirm yapalım. Hollanda devleti yıkıldı İngilizler tarafından. Bu da ilk bölümlerden kötü bir sonuç yarattı. Ama Debrecen boş, kötü. Şuradan asker çıkaralım. Evet, Kiev'de boşaldı ama şehri ele geçiremiyoruz. İstanbul'dan general veremiyorum buna. Hiçbirine niye general veremiyorum ben ya? Of Allah'ım of. Ticaret yapacak şehrimiz var mı? Ticaret yapacak şehrimiz Atina değil, Sofya, Sofya. Sofya'dan general alabiliriz. Ama ticaret yapacak yerimiz herhalde Anadolu'da var sanıyordum ama yok. Budapeşte'yi belki almayı düşünüyorum. Debrecen'dan çıkıp.
İngilizler Fransızların üzerine doğru ilerleyecekler. Acaba Sultan Murat neden düşünceye kapıldı? Murat değil mi? 3. Selim. Doğru ya, tarihi ben de karıştırmaya başladım. İzmir level 3. Yani İzmir'den çok güzel işler başarabiliriz. Zırhlı. Piyasa ve Almanlı Sultan 3. Selim'in bir düşünceye kapılmasıyla biraz uzun sürecek diye umuyorum. O bizim için bir dezavantaj oldu. Atışa devam ediyor askerlerimiz ve maalesef ulaşamıyoruz. Evet. 3. Selim yıkıldı. 3. Selim tahtı bitti. Kötü. Bunlar niye komutan veremiyorum anlamadım. Neyse. Sicilya adasında savaş devam ediyor. Sicilya halkıyla Papalık değil de işte ne burası? Naples devleti arasında. Bu da ve Peşte iki esne önemli şeyler. Onları muhakkak ki ele geçirmemiz lazım. Yeniden topçu çıkarmış hainler. Peşte alındı. Sıra burada da.
Avusturya Macaristan Devleti'nin bayağı etkileyen büyük bir savaş oldu. Çok atlı çıkardım. Çok atlı birlikler. Buradaki ordumuzu alalım. Odessa limanına doğru İzmir'e gönderelim sizi. Operasyon yapmayı düşünmüyorum. Şimdi bir yere sefer yapmayı düşünmüyorum. Ama ileriki zamanlarda belki Dublin ve yani İrlanda adasına sefer yapabilirim. Ama o da ileri zamanlarda, çünkü ikinci Sicilya ve Portekiz buna izin vermeyeceğini biliyorum. O yüzden böyle bir tehlikeye girmek istemediğimi söylerim. Evet, Buda'yı almamız şart. O yüzden Buda'ya harekat düzenliyorum. Ki Esnaf harekatı da hiç iyi gitmiyor. Biz yani gördüğünüz gibi 3. Selim şehit düşürüldü. Önemli 2-3 generalimiz de şehit düşürüldü yine. Savaş düşmanımızın lehine gidiyor. İşte bu kötü bir haber. Düşmanımızın tarafında olması savaşı. Bu çok kötü bir haber. Tabi Osmanlı İmparatorluğu 623 yıl hüküm sürmüş. Tabi İmparatorluk İstanbul'un fethinden sonra gelmiş bir devletiz biz. Osmanlı Devleti resmen Kiev'den kuşatmış durumda. Ama işte asker veremiyorum. Neden veremiyorum ben onu anlayamadım. Evet. Yeniden Avusturya Macaristan'a bir sefer yaparım diye düşünüyorum. Askerlerimizi çıkarmaya başlayalım.
Evet, bu da alma çalışması diye de diyebiliriz. Budapeşte, Debrecen bu ve Kiev'in şehirlerini Allah'ın izniyle bu bölümde alacağız. Ama belki Kiev'de bu bölümde alamayacağım için ileriki bölümde alacağım Kiev'yi. Öyle söyleyeyim. Diğer bir taraftan ekonomimiz çok önemli olacak. Ekonomi önemli bir yani durumda. Evet. Osmanlı Devleti'ne müdahale için Rez 2 geliyor. Rez 2. O da işte aynı derecede bizimle mücadele edebilecek olan bir general. Bu güreşi belki kaybedebiliriz. O işte kötü olabilir. O yüzden Sofya askeri birliğimiz de az. Ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Fransa İngiltere'ye savaş açmış durumda şu anda. Evet, Ruslar dediğim gibi kenti ele geçirmiş durumdalar. Ama biz de onlara kenti bıraktırmak zorundayız. Bırakmazlarsa kötü olur. Kiev'e doğru ilerleyen birliklerimiz var. O video çok fazla olmuş. Bu da alalım, ondan sonra bitirelim. Evet, Rez 2 ile ilk çatışmamız ve olumsuz geçti. Kral çünkü kendisi. Evet, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Diğer bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın.